Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Haftanın kapanış gününe geldik ve piyasalardaki kapanış öncesindeki son durumları inceleyeceğiz. Ama öncelikle günün manşet cümlesini şimdiden vermek isterim. O da Türk lirasına geçmenin zamanı geldi dostlar. Türk lirasına güvenmenin zamanı geldi dostlar. Kim bu cümleleri kuran derseniz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan Türk lirasına geçmenin zamanı geldi diyor. Şimdi benzer açıklamalar eş zamanlı olarak Hazine Maliye Bakanı'ndan da geldiğini görüyoruz. Yani son süreçte mevduatlardaki artışlardan dolayı, içeriye giren paradan dolayı ki geçtiğimiz hafta kısa vade içerisinde bir buçuk milyar dolarlık bir yabancı girişi söz konusu oldu. Sadece borsa ve tahvil tarafına bu paranın girdiği teyit edildi. Borsayı özellikle bugün hareketlendiren pozitif detayların bunlar olduğunu söyleyebiliriz. Hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın başkanının yaptığı pozitif açıklamalar hem de Hazine Maliye Bakanı'ndan gelen pozitif açıklamalar ve bir de dışarıdan gelen sıcak para etken olmaya başladı diyebiliriz. Tabi soracaksınız ki senin burada görüşün nedir? Sen ne düşünüyorsun? T L'ye geçmenin zamanı gerçekten geldi mi diye soracak olursanız video içerisinde bu konuda daha fazla konuşma imkanı da bulacağız. Borsa yatırımcısının bezginliği bu süreçte devam ediyor. Altın yatırımcılarının yüzleri nispeten daha fazla güldüğünü açık bir şekilde görüyoruz. Video altında yapılan yorumlara da bakıyorum. Mesela bir takipçi son videoda diyor ki keşke borsaya girmek yerine altın yatırımı yapsaydım. Borsadaki bakiyemin yüzde altmışını kaybetmiş durumdayım şeklinde bir yorum gördüm. Gerçekten borsa yatırımcıları için üzücü bir süreç yaşandı ki bu süreci birkaç aylık periyot içerisinde altının borsadan daha fazla kazandıracağını, hatta risksiz bir şekilde kazandıracağını anlattım biliyorsunuz. Hatta o süreç içerisinde borsa yatırımı tutanlar yine borsa içerisinde darphane altın sertifikası gibi alternatifleri de değerlendirebileceklerinden bahsetmiştim ki kendim de bu altın sertifikasından o süreçte değerlendirme imkanı buldum. on sekiz lira seviyelerindeydi. Kabaca yüzde on beşin üzerinde bir yükseliş gerçekleştirmiş durumda. Velhasıl hem sertifika şeklinde, fon şeklinde alana hem elinde gram altın tutana, altın yatırımcılarına bu süreçte kazançlar devam ederken altının daha da patlayacağı, daha da fazla yükseleceği bir süreci bir süredir anlatıyorum ve bu süreç için yolun daha başında olmasak da belki daha ortalarındayız. Yani altın fiyatlarının hala ucuz olduğu kanaatindeyim. Tabi borsa yatırımcısı için de güzel kazançlı bir dönem önümüzdeki süreç itibariyle konuşmaya başlayacağız. Vakit daralıyor. Bu süreçleri, bu aralığın ikinci haftasını özellikle borsa tarafı için baz almıştım. Üzülen, yıpranan yatırımcılar için de güzel kazançlı bir dönem başlayacak. Grafikler üzerine geçtiğimizde son durumlara elbette bakacağız. İç piyasada Gaye Erkan'ın açıklamalarından sonra yine eş zamanlı olarak Hazine Bakanı Mehmet Şimşek de Taze taze bugün bir tweet attı ve yatırım zamanı geldi dedi. Sanayicilere elbette burada sesleniyor. Merkez Bankası Başkanı da aynı sırada T L'ye geçilmesi, T L'ye güvenilmesi noktasında yaptığı yorumlar var. Tabii bu noktada son derece yüksek efor sarf edildiğini bariz bir şekilde görebiliyoruz. Senin bu konuda fikrin nedir? T L çok mu güvenli ya da dolar yükselmeyecek mi acaba diye soracak olursanız, hani birkaç aylık periyotta zaten vadeli mevduatın değerlendirilebilir bir ürün olduğunu anlatıyorum ki şu andaki süreçte yine bu geçerli bir durum. Eğer riskten kaçınmak niyetindeyseniz yine bir iki aylık periyotta özellikle hala T L vadeli mevduat ve gram altın riskten uzak yatırımlar olmaya devam ettiğini düşünüyorum. Grafiklere geçtiğimizde şimdi bu ürünleri ayrı ayrı konuşacağız. Dünyada haberlerde neler var dediğimizde Avrupa Merkez Bankası'nın dün faiz kararı vardı. Faizlerde bir artış ya da düşüş yapılmadı. Faizleri sabit bıraktılar. Brezilya Merkez Bankası tarafında ise elli baz puanlık bir faiz indirimine gidildi ki Brezilya uzun süredir bir faiz artış politikasını sürdürmeye devam ediyordu ki onların bu sıkı duruşu nedeniyle özellikle gelişmekte olan ülkeler dediğimiz bölge içerisinde en çok ayrılan ülke oldu. Tüm para neredeyse oraya aktı. Japon ev hanımları dediğimiz faizden yararlanmak isteyenler özellikle Brezilya'ya aktı ama şimdi onlar da bir faiz indirimi patikasına girdiği bu nokta itibariyle en azından gözler artık yavaş yavaş Türk lirasına doğru çevrilmeye başlandığını söyleyebiliriz. Eğer bu sıkı duruş devam ederse ayın yirmi birinde gelecek olan faiz toplantısında yine dört yüz beş yüz baz puanlık bir faiz artışı gelirse ki bu artışın yapılması gerektiği kanaatindeyim ve bu toplantı sonrasında da yeni bir faiz artış yapılmadan bir süre bekleyip daha sonra faiz indirim patikasına geçmemiz gerekebilir ki borsanın pozitif nemalanacağı özellikle dönem, yani dipleri bulduğu dönem bu Aralık diye uzun süredir takip ettiğimiz bu dönem itibariyle gerçekleşmiş olacak. Şimdi grafiklerdeki güncel görünümlere bakmaya başlayalım. Öncelikle Borsa İstanbul'un güncel görünümüne baktığımızda bugün fiyatlarda ciddi toparlanma görüldü ki bu zaten düşen trendini doldurmaya bu alan içerisinde devam ediyor. Bu trendi bir şekilde dolduracak. Doldurduktan sonra kırılım geldiğinde pozitif trend başlamış olacak. O kırılım eğer burada gelirse zaten kural gayet açık bir şekilde belli. Daha yakından baktığımızda dört saatlik periyotta sekiz bin yüzlü seviyelerdeki bu direnç alanını aşması Borsa İstanbul'u pozitif trende sokacak. Benim gözümde nacizane alım yapılabilir. Birincil seviye bu direnç üstünde kalışlar. İkinci seviyede aşağıya doğru atılacak iğnelerde mesela yirmi bir Aralık faiz toplantısında söz konusu olursa o gevşeme esnasında pozisyon almak benim için daha makul olacak. Kademeli olarak pozisyon alma sürecine girdiğimiz bir süreçteyiz Borsa İstanbul'da. Aylardır böyle bir süreci bu alan içerisinde konuşmadık. Ciddi de bir zaman kazandık. Borsada yatırım yapmak üzere parasını gidip darphane altın sertifikası Gibi alanlarda bekletenler bile burada risksiz bir şekilde kendine imkan yaratmış oldu diyebiliriz. Bugün haftalık kapanışta fiyatın nerede olacağı bu noktada yine çok önemli. Buradaki direnç kırılımı söz konusu olursa hafta başında pozitifliği sürdürmesi de söz konusu olacak. Ama aksi ihtimalde bariz bir şekilde bu düşen trend sekiz bin yüzlü seviyeleri test ettiği bu bölge itibariyle önemli bir eşik haline geldi. Yani bu nokta itibariyle açık bir şekilde fikrimden bahsediyorum ki bir stratejiye göre hareket edilir ve benim buradaki stratejim sekiz bin yüzlü seviyelerin aşılmasıyla Borsa İstanbul'da pozisyonlar almaya, aktif olarak taşımaya yeniden başlayacağım bir dönem olacak ya da aksi ihtimalde yirmi bir Aralık toplantısı itibariyle kritik bir eşiğin geçildiğini de varsayarak yine değerlendirme, yine yatırım yapma periyotlarını konuşmaya başlayacağız. Hatta muhtemelen yılın son haftası hisseler adına özellikle ekstra şeylerden bahsedeceğim ekstra bir video yapmak üzere bir planım var. Onu da şimdiden söylemek isterim. Şimdi bu trendini Borsa İstanbul'un takip ediyoruz. Altının ons tarafı ise son yaptığı fiyat hareketinde özellikle son iki videodur. Burada bin dokuz yüz yetmiş altı seviyesini önemli anlattım. Amerika'dan gelen istihdam verileri sonrasında bin dokuz yüz yetmiş altı seviyesine dikkat çekmiştim. Bu seviye geldiğinde de son videoda bu bölgeden tutunup yeniden yukarıya yönelmesi beklentimi anlattım. Bakın bu bölge milimetrik bir şekilde çalıştı ve potansiyel yükselişini ons altın bu alan içerisinde sürdürmeye devam ediyor. Yeniden iki bin altmış dört dolar ve daha yukarısını önümüzdeki kısa vade içerisinde göstermesi muhtemeldir. Ki bugün haftalık kapanışlarda da bu seviyelere doğru bir yönelim olursa güçlü bir kapanış gerçekleştirmiş olacak. Tabi yerli yatırımcı olayın gram altın tarafında gram ne olacak önemli olan soru bu diyebilir. Gram altında bin sekiz yüz ellili seviyeler yine değerlendirilebilir bir alandı ve son videodan bu yana kabaca yüzde üçlük yüzde dörtlük bir yükseliş bu alanda göstermiş oldu gram altın. Yani geçen videoda söylediğim gibi benim için makul dip seviye bin sekiz yüz bin sekiz yüz elli bandıdır gram altın tarafında. Bu seviyelerden aşağıya bir iniş beklemem. Önümüzdeki süreçte de beklemiyorum. Faiz toplantısı ya da yurt dışından gelecek haber akışlarında da beklemiyorum. Ve gram altının bu güçlü duruşuyla Ocak ayı da çok hareketli geçecektir. iki bin T L seviyelerinin üstlerini rahat rahat izlemeye devam edeceğiz diyebilirim. Bu durum gümüşün T L tarafı için de geçerliydi. Bakın çok bariz net bir hareket gerçekleştirdi. Daha önceki zirve alanlarına test yaptığı hareket alanını konuştuk burada. Buraya geldi. Buradan tekrar tepki aldı ve yeniden yükseliş için retest dediğimiz hamleyi bu alanda gerçekleştirdi. Artık önü daha açık, daha sağlam bir şekilde yirmi beş T L seviyesini bu alanda hedeflemeye devam edeceğini düşünüyorum. Tabii şimdi video başında konuştuğumuz üzere T L'ye geçme zamanı Diye bir durum söz konusuysa dolar T L'de durum ne olacak diye soranlarınız olacaktır. Benim buradaki fikrim esasen net. yirmi dokuz T L seviyesinin burada aşılmasıyla birlikte bir trend başladığından bahsediyorum. Dolar T L'de yukarı yönlü hareketlerin bu alanda devam etmesini bekliyorum. Ocak ayı içinde otuz T L üzerini bu alanda görmemiz çok muhtemel bana göre. E tabi diyeceksiniz bu mantık çerçevesinde T L'ye yatırım yapmak sence mantıklı mı diye. Şimdi ekonomi yönetimimizin en zirvelerinden gelen açıklamalarda T L'ye yatırım yapmanın zamanı geldiği yönünde beyanlar olduğunu görüyoruz. Kısa vade zaman diliminde bu ay, önümüzdeki ay T L vadeli mevduat yine cazibesini sürdürmeye devam edecektir muhakkak ama dolar T L'nin de bu süreçler içerisinde fazlaca geride kalacağını da düşünmüyorum. Yine aynı esnada ons altın tarafında gelecek olan potansiyel hareket nedeniyle gram altın biraz daha avantajlı olmaya devam edecektir. Halihazırda bu avantajını zaten yatırımcılarına hissettirmeye devam ediyor. Bakınız bu durum Euro T L tarafı için de geçerli. En son konuştuğumuzda Euro'da şu otuz nokta otuzlu seviyeleri aştığında, yani bir önceki tepe noktasını aştığı an itibariyle önü açıldı. Burada yukarı yönlü eğilimi devam ettirecek gibi görünüyor. Şimdi bu hareket son bir aylık periyotta gerçekleşmiş oldu. Yani kabaca baktığımızda şuradan son bir aylık hareketi yüzde beş gibi bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. E vadeli mevduat da kabaca aşağı yukarı aynı parayı bu süreçte verdiğini varsayarsak aynı kapıya çıkıyor bu süreçte diyebiliriz. Ama T L'nin değerlenmeye başlayıp doların, euronun düşeceği bir süreç gerçekleşir mi derseniz böyle bir sürecin gerçekleşebileceğini düşünmüyorum. M bir ve M iki dediğimiz para arzımızda en ufak bir iniş, en ufak bir düşüş yok. Para arzımız aynı şekilde artmaya devam ediyor. İktisatın basit kuralıdır. Ne kadar çok para arzınız artarsa o kadar çok enflasyona neden olur. O kadar çok paranın değer kaybına neden olur. O yüzden bu sıkılaşmayı bariz bir şekilde her alanda hissetmediğimiz kanaatindeyim. Kripto para tarafındaki güncel görünüme baktığımızda en son değerlendirdiğimizde kırk bin dolar seviyelerinde tutunmasını, kırk üç binlere doğru yeniden hareketlenmesini konuşmuştuk burada. Çok kısa vadeli bakış açısıyla minimal bir kama yapısından bahsetmiştik burada. Bu kırılım geldiğinde kırk üç bin üç yüzler söz konusu olacak derken bu kırk üç bin üç yüz testleri yeniden geldi. Ve bu alanda bu hareketler iğne şeklinde kaldığını görüyoruz. Yani kırk üç bin üç yüzdeki direnç alanı bariz bir şekilde burada çalıştı. Hem dün gece saatlerinde hem de akşam saatlerinde iki defa üç defa burada test gerçekleşti. kırk üç üç yüzün üzerine atamadı Bitcoin. Hala destek bölgesi aynı, kırk bin dolar seviyesi Bitcoin'de destek konumunda. Onun kırk üç bin üç yüzü aşması altcoin'lere cesaret veriyordu. O bu hareketi tamamlayamayınca Altcoin'lerde de canlanmanın yavaşladığını gördük. bir iki günlük zaman dilimindeki hareketler bu şekildeydi en azından. Ama Tether dominansında da zayıf görünüm devam ediyor. Yani para bir şekilde Bitcoin'e de altcoin'lere de akmaması için önünde bir problem olmadığını söyleyebiliriz. Ki Demirbaş Ethereum'a baktığımızda o da iki bin yüz otuzdaki des-, iki bin yüz otuz dokuz seviyesindeki destek alanını korumaya devam ediyor bu alanda. Destek dirençler sizin için değerlendirme anlamında gerçekten ciddi fırsatlar sunuyor. Yani Ethereum'un da bu destek seviyesini hem dört gün önce burada hem de iki gün önce burada test etmesiyle rüştünü ispatladığını bariz bir şekilde söyleyebiliriz. Bu alanı koruduğu müddetçe potansiyel yükseliş beklentisini de korumaya devam etmek lazım. Altcoin'lere daha fazla para akışı için özellikle Bitcoin dominansının yaptığı hareketi de bu alanda takip ediyoruz. Zira bu Bitcoin dominansı ölçeğinde yılbaşından beri, iki bin yirmi üç yılbaşından beri, hatta Aralık döneminden beri bir trend çiziyor. Bu trendde bir kırılım daha önce gerçekleştirmedi. Bu kırılım bize altcoin'lere akan paranın hızlanacağını gösteren bir kırılım olacak. Bu süreçte önümüzdeki günlerde böyle bir kırılım söz konusu olursa altcoin'lere daha fazla para akışını bu alan içerisinde konuşabileceğiz. O yüzden şu süreci, şu kırılımın gelip gelmeyeceğini bu alanda sıkı şekilde takip etmek lazım. Biliyorum ki herkesin elinde farklı altcoin'ler var. Herkesin değerlendirmeleri farklı ama beklentiler aynı. Herkes elindekinden daha fazla kar elde etme gayretinde ve bu süreçte biraz daha sabırlı olmaya devam etmek lazım. Çünkü Bitcoin kırk bin dolar seviyesini bu alanda korumaya devam ettiği sürece altcoin'lerdeki bu potansiyel yükseliş eğilimleri de devam edecek. O yüzden şunu da ilave etmek lazım ki vadeli piyasada açılan pozisyonlarda çok dikkatli olmalısınız. Yani dün gelen bir haberde Ledger tarafında yaşanan bir güvenlik probleminde piyasada ani bir satış baskısı görüldü. Altcoin'lerde yüzde sekiz, yüzde onlarda oluşabilen iğneler gördük. Bu iğneler hızlı bir şekilde geri döndü ama sonuçta vadeli ve yüksek kaldıraçlı işlem yapanlar pozisyonlarından dışarıya itilmiş oldu. O yüzden bu konuyu özenle dikkat etmeniz gerektiğini söylüyorum. İçinde bulunduğumuz trend ve bundan sonraki trendde hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde volatilite yüksek olacaktır. Nabzınız kaldırmıyorsa bu alanlarda hiç işlem yapmayın. Nabzınız kaldırıyorsa da acele etmeden sabırla izlemeye devam edin. Bitcoin kırk bin dolar seviyesini korumaya devam ettiği sürece pozitif trendin de devam ettiğini söyleyebiliriz. Bugün ve hafta sonunda oluşabilecek hareketlerde eğer kırk bin dolar seviyesinin altında olursak mesela, hani negatif senaryoyu soranlar için de söyleyeyim. O zaman negatif bir bakış açısıyla bakabileceğimiz senaryoları aramaya başlarız. Ama şu anda bir problem yok. Haftalık kapanışta aksi bir durum söz konusu olursa Twitter'dan da bunun üzerinde değerlendirmeleri yaparız. O yüzden ilave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Haftalık açılışta yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.